Beşiktaş'ın rakip ceza sahası yayıyla orta saha yayı arasında büyük bir alanı boş bıraktığını gördük. Orada bir paylaşma problemi oldu. Alan paylaşma problemi. Onu gördükten sonra ben sen de zannediyorum Oğuzhan girsin. Top da girme işte başka çaresi olmadığını zaten getirmek başka çaresi olmadığını düşünüyorduk değil mi?
Oğuzhan girsin demiyordum ama hocanın tercihinin o olacağını düşünüyordum. Ben 2 yıldır Oğuzhan maça girsin demiyorum.
Ben sezon başında da Beşiktaş açısından Oğuzhan ve Ljajic'in o pozisyonu oynayabilecek, forvet arkasında oynayabilecek oyuncu olması için kilit önem teşkil ettiğini düşünüyordum.
Evet. Hatta Hasic bir ihtimal. Aynen.
Böyle sıkışmış bir maçta Sergen Yalçın'ın Oğuzhan'a güvenmeyerek aslında, güvenmeyerek çünkü ilk hamlesi değil.
Tabii güvenmedi.
Necip'i alıp beklerim, o zaman ben beklerimi ileriye çıkartayım, o alanı öyle daraltayım rakip açısından demesi sonucu alması itibariyle çok büyük bir teknik direktör başarısıdır bu arada.
Evet.
Yani
Niye yaptı diye düşünüyordum. Maç devam ederken evet biz Necip'i hangi anlarda 60'ta 65'te son 10 yıldır oyuna girerken görüyoruz. Beşiktaş 2-0 öne geçer. Çok baskı yer. Beşiktaş 1-0 öndedir. Çok baskı yer. Orta sahalar çok yorulmuştur. Necip'le orada bir canlılık getirmek ister. Necip oyuna girer. Stoperler ve beklerden bir problem yaşıyordur. Çok baskı yiyordur. Skordan bağımsız.
evet.
Beraberlik olur, mağlubiyet olur, önde olursunuz. Necip oyuna girer. Ama dün maç 0-0. Çok büyük baskı yemiyor Beşiktaş savunması, orta sahası. Cılız kontra ataklar var. Necip oyuna girdi. Necip oyuna girerken neye evrileceğini Beşiktaş'ın anlamaya çalıştım ben. Bir anda Beşiktaş üçlüye döndü gibi oldu. Necip'i stoperlerin arasında yerleştirip bir taraftan o enerjisiyle ve yeni oyuna girmesinin getirdiği zindelikle topu ileri taşıma görevini de verdi. Aynı zamanda Beşiktaş beklerini daha rahat ileri çıkarma ihtimalini eline geçirdi.
Evet. Ya şu son
N'Sakala'nın orada ne işi var dakika 90'da?
tabii. Ya o
Çünkü Beşiktaş sürekli kontra yiyor. N'Sakala'yı o saate kadar biz orada gördük mü?
ya N'Koudou bekledi, bekledi, bekledi.
Rozier bile en son ceza sahası önüne kadar gelip şu atıp hemen geri dönüyordu. Devam et lütfen.
Evet. Ya neye getireceğim?
Pardon.
Biraz popüler bir söylem olacak. Çok da sevmem böyle şeyleri kullanmayı ama bu half space denilen bir yeni futbol terim var 3-5 seneden beri. Yani half space denilen şey sağ bekle sağ stoper arasında paylaşım problemi yaşanan bir alan oluyor ve orayı kullanabilen takımlar, burada maharetli oyuncular bulunduran takımlar daha kolay sonuca gidiyor. Yani bunun işte üçlü orta sahayla oynamanın işte Manchester City, Liverpool vesaire vesaire gibi birçok örneği var.
Evet.
O bölgeyi Beşiktaş'ın beklerine ileriye çıkartarak yani rakibin sağ, sol stoperiyle sol bekinin arasındaki paylaşım problemi mevcut olan bölgeyi çok adamla kontrol edip oradan yaptığı bir hücumla aslında N'Koudou orada bir alan buluyor ve çok rahat şekilde bir pas imkanı, yani pasın zamanlaması harika, iletişimleri harika o site'e düşmeden. Mensah o üçlü arasında en ofansif olanı gibi gözüküp en Beşiktaş'ın elinde sorsalar Beşiktaş taraftarları ya da teknik adamlara da Beşiktaş'ın en defansif orta saha oyuncusu kim?
Gibi. Atiba.
Zaten Necip.
Ha pardon. Necip.
Yani stoper de oynuyor, sağ bek de oynuyor.
Dünkü şey için diyorsun ha.
Esasen de şey hani forvet arkası Atiba oynar ama Necip oynamaz gibi.
Genel tanım. Bir durum var.
Beşiktaş aslında hani belki oyunu orta sahada Derinleştiremese de kanatlarda rakibin zaaflarından kullanarak, bunu da teknik adam eliyle yaparak önemli bir taktik galibiyet de aldı.
Evet.
Yani bu
Özellikle o Necip'in müdahalesi artık hani ne düşünürsünüz? Klasik bir akışta biraz önce de bahsettik. Oğuzhan var, Hasic var içeride. Onlardan biri girip sahayı, maçı rakip 3. alana yığalım.
tabii.
Oradan ara pası vermeye çalışın, kenarlara taşıyın, ceza sahasını kalabalıklaştırın derken hoca kanat beklerini oyuna daha fazla sokmak için 3. stoper olarak diye adlandırırım ben artık onu. Necip'i oyuna alıp farklı bir formata geçti. Bu Sergen Yalçın'ın konsantrasyonu sezon boyu gitmez.
Ya işte
Bazen canı sıkılır. Bugüne kadar bir yıl çalıştığı takım yok. Taktik de çok fazla bilmez gibi galiba. Sözlerini de aslında çürüten bir durum oldu.
yani bu şu, evet doğru söylüyorsun. Bu birkaç maç bir var.
Çünkü bu diyaloglar, bu sözler var. Ben uydurmuyorum bunları.
Bu birkaç maç Sergen Yalçın'ın futbol zekasını kulübede de kullandığını gösteriyor. Yani biz neden Oğuzhan girsin diye ilk etapta biz olduğumuz, Övünç Özden ve Emek Ege olduğu için, Sergen Yalçın olmadığımız için Oğuzhan girsin. Neden? Çünkü araya yani çok iyi top salar vardır ya, çalım atabilir, adam eksiltebilir diye düşündük ama Sergen Yalçın yaptığı değişikliği tamamen sorun çözen adam koymak yerine takımı tamamıyla bir sorun çözen takım haline getirdi.
Hı hı.
Bu sorun çözen yani bu evet çok önemli bir, çok önemli.
Sorun çözen taktik yaptı. Ve bu maç devam ederken oldu. Evet evet.